Komşuyu bu kez kaçaklar karıştırdı. Kampa götürülen mülteciler birbirine girdi. Tekmeler, yumruklar, taşlar havada uçuştu. Binlerce kaçak göçmen Yunanistan'ın Kos adasından Atina'daki kamplara götürülecekti. Bir anda 3 farklı grup birbirine girdi. Suriyelilerle Pakistan ve Burmalılar arasında kavga çıktı. Yumrukların biri kalktı, biri indi. Tekmeler ard arda geldi. Çevrede buldukları taşlarla mülteciler birbirlerine öldüresiye saldırdı. Bu kaçağı ise ortalarına aldılar. Linç etmeye kalktılar. Kavganın tam ortasında kalan bu araçsa önce tekmelendi, sonra taş yağmuruna tutuldu. İçindeki sürücü ise canını son anda kurtardı. Çıkan olaylarda 30'un üzerinde kişi yaralandı. Kavga polisin ve çevik kuvvet ekiplerinin müdahalesiyle sona erdi.